Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu haftaki güncellemede biliyorsunuz yeni oyuncular geldi. Kevin ve Eric Schmidt kardeşler, ikizler, Hartland, Haaland bildiğimiz. Bu oyuncular geldi. Bu oyuncuların analizini yapacağız arkadaşlar. Bir de Cuma günü neler gelmiş onlara bakacağız. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve mutlaka ama mutlaka unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. Haydi bakalım videoya geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle bu hafta neler gelmiş bir iki bir şeye bakacağım. Notice kısmında öncelikle onları göstereyim. En sonunda analizi yapacağım. Bir sonraki videoda da transfer atacağım arkadaşlar. Biriken ticket'lar var. SR Mixer falan da gelmiş. 30 tane SR'ı atabiliyorsunuz buraya. Onları da bir sonraki videoda görebilirsiniz. Şimdi şuradan baktığımızda Update Info'ya burada bir iki şey, ufak önemli şeyler var. Neymiş abi bunlar? Mesela hani çoklu oyuncu oynadığınız zaman kaptanınızın etrafında bir renk beliriyor ya. O işte oyun boyunca karışıklık olmasın diye görünecek diyor. Ayrıyeten şu güzel bence. Frikiklerde ve corner kicklerde normal pas atabiliyorduk. Artık özel pas atabileceğiz. Bu şekilde kornerlerde rahatlıkla istediğimiz oyuncuya atabileceğiz. Tabi rakip de bize atabilecek bize karşı oynadığında. Bizim için avantajken rakipteyken topta handikap <laughs> olacak. Yani çok rahat istediği oyuncuya atabilecek rakip. Biz de atabileceğiz. Bu update'te bunlar geliyor arkadaşlar. Kayda değer yenilikler bunlar. Bunun dışında Missions kısmında ben temizledim. Yine şurada eventler var. 9-10 dB buradan hepsini yaptığınızda alabilirsiniz arkadaşlar. Ben temizlediğim için tabii şu an göremeyeceksiniz. Burada var arkadaşlar. Ayrıca yeni gelen bir event var. Event'te de hemen onu da göstereyim. Event'e girelim. Event'e gelelim. Bu arada ben Nox'u kaldırdım. İnanılmaz son bir güncelleme geldi. Onu yaptıktan sonra inanılmaz donmaya başladı. LD Player'ı kurdum. Daha önce de memnundum. Şu an Nox'tan çok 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 iyi çalışıyor. Tabi belli bir süre geçtikten sonra bilmiyorum emülatörde hani böyle şişme mi oluyor klasöründe, ondan mı yavaşlıyor bilmiyorum. LD Player'da bu daha önce kullandığımda da olmamıştı. Güncelleme problemini yüzünden vazgeçmiştim. Nox'a dönmüştüm. Tekrar LD Player'dayım arkadaşlar. Şu ana kadarki performansı nedeniyle memnunum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Nox'ta sıkıntı yaşayanlara LD Player'ı. En yüksek ayarlarda da şu an çatır çatır açıyor yani.
SSR Transfer Ticket ve Tamotsu'yu de verecek bu eventten alabileceksiniz shop'tan biriktirdiğiniz madalyalarla. Şu 3 oyuncu varsa %50 daha fazla düşürebileceksiniz madalyaları. Ayrıyeten eğer Next Dream oyuncuları kullanırsanız UR olarak %10, yani tüm takımı Next Dream'den kurabilirseniz %110 daha çok madalya düşürme ihtimaliniz var. Buradan shop'a girelim. Shop'a da yeni gelen bir yer var. Artık coinlerle de bir şeyler alabileceksiniz. Güzel olmuş bu. Hani biraz tuzlu ama bir SSR mesela Black Ball 500.000 coin vesaire gibi biraz tuzlu ama zaten artık çok coin biriktirmek zor bir şey değil. Çok kolay birikiyor. Günlük görevleri yapsanız bile. Şu bakın, Coin Exchange Shop sanırım 10 ya da 12 saatte bir. Büyük ihtimalle 12 saatte bir. Burası yineleniyor. Aynı şunun gibi, Regular Medals gibi işte. Hatta şu skip ticket için bekletiyordum. En çok bu işime yarıyor benim. Bunu alayım hemen. Bronz madalyalarla. Evet, burada 10 saatte bir, 12 saatte bir neyse yeni şeyler alabilirsiniz, bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki Dream Ball Exchange Shop'a ne gelmiş? Bunlar DB harcayarak alabileceğiniz şeyler. İşte ne diyor mesela işte özel Black Ball seti diyor. İçinden kaç tane çıkar bilmiyorum. %40 save %40 diyor. %40 daha şeye mi geliyor artık? Neye geliyorsa daha ucuza gibisinden. Wild Cross ve tabii ki Eric ve Kevin Schmidt kardeşleri, ikisine de pas gelmiş. Yani düşük momentli 425 yine de idare eder. Daha düşük momentli şeyler de oluyor. Şeyin de, Ramirez'in de analizini yapacağım. Yapmadığım için. Bir de DC Gozza gelmişti herhalde. Ona bakarız olmazsa. Onların analizini yapacağım. Shop kısmı da bu şekilde arkadaşlar. En önemli bence özellik kornerlerde, free kicklerde özel pası kullanabilmemiz olmuş. Story modda mutlaka girin. DB kasın buradan. Ben bayağı işte kastım. Hem şurada hem Next Dream kısmında. Bu arada Next Dream kısmı benim çok hoşuma gidiyor. Yani Mokur gibi harika yeni bir senaryo yazdılar ya, Şampiyonlar Ligi. Güzel, akıcı, hoşuma gidiyor yani. Story modda da en sona eklediler. Next Dream'de de yeni bir part eklediler. Şöyle hızlıca göstereyim arkadaşlar. Bunları da atlamayın. DB biriktirmek adına. Next Dream'de gerçi iki tane şey var. 2 DB alacağınız animasyon var ama burada bayağı kaç DB alırsınız? 3, 6, 7, 10, 11, 14, 15, 16 DB buradan alırsınız. Güzel de aynı zamanda Wakabayashi ile Misaki'nin hikayesi burada hoşuma gitti. Golden Generation'ı anlatıyor sanırım.
Evet, Next Dream'de de en son Nitta hatırlarsanız yedekteydi. Bunların hikayelerini bir gün video yapsam mı diye düşünüyorum. Çok hoşuma gitti çünkü böyle sırayla veya birleştirip hepsini. Bir tarafta işte Margus, Chester, Göte ve Sodalı, Bremen. Diğer tarafta Hartland, Tybergran ve yedekte de olsa Nittalı Dortmund karşı karşıya geliyor. İzleyin, oynayın, bakın, neyse oynamıyorsunuz da <laughs> izleyin, seyredin. Güzel gidiyor yani hikaye. Benim hoşuma gidiyor o kısım. Şimdi gelelim online kısımda yeni gelen bir şey yok. Rank maç devam ediyor. Club Competitions devam ediyor. Event'te bir iki yeni event var. İşte Heartland'da Black Ball'unu kasabileceğiniz. Her şeyi göstereyim. Hadi eventlere girmişken orayı da göstereyim. Sonrasında analizimize başlayalım. Bakın eventler kısmında günde bir kez şunu iki kere oynayabiliyorsunuz. Black Ball kasıyorsunuz. Heartland'da işte kayma, pas, pas kesme. Burada da sadece Black Ball. Gerçi arada şut vesaire diğer Black Ball'lar da çıkabiliyor. Buna bir kere oynayabiliyorsunuz. Bu da zaten yeni gelen event devam ediyor. Bunu bitirmiştik zaten, bunu arada getiriyorlar. 48 dB iyi oluyor. 16 çarpı 3'ten. Evet, gelelim analizlere. Girelim bakalım. Şimdi bir sonraki videoda transfer videosunda bu 7 adımı atacağım. Onu söyleyeyim. Bunlara şimdilik atmayı düşünmüyorum çünkü SDP geliyor arkadaşlar. Biriktirebildiğim kadar biriktireceğim. Tahminim en az 750 hatta 1000 dB'ye yakın, 1000 dB falan da olabilir hiç atmazsam. Hugo Ramirez, Gozza. Bu tabi DC Gozza değil de bu önceki ya. Bunu getirmişler ama buna bakmaya gerek yok. Daha önce gelmişti bu. Güncelleme falan mı yaptılar buna? 5'e 23 veriyor. Insight Master %30 maç up'larda bilirseniz statları artıyor. Hadi yine bahsedelim. S pas, S pas kesme, A kayma, A çalımı var gördüğünüz üzere. 2 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız 3 bond aynı koşullarda takımınıza 4 koruma sağlıyor. Yağmurdan etkilenmiyor. Direct Hotline var Gozza'nın. Nedir? Gozza'dan pas alan Hyuga, takım arkadaşı Hyuga'nın statları %7 artıyor. Ve Intercept Killer.
Eğer rakibiniz intercept yaparsa, intercept'i seçerse statlarınız %40 artıyor. Bu da pasınızı kolay kolay engellemelerini, bir de neymiş, uzaktan kullansanız bile moment kaybetmiyormuş bu pas. Pasınızı kolay kolay kesemiyorlar. İstediği drill Hyuga. Bunu da anlatmış olduk. Şimdi gelelim Ramirez'e. Yeşil geliyor. Orta saha Ramirez. 1199 stamina, Rising Sun oyuncusu. Meksika High Ball, Low Ball normal gördüğünüz üzere. Statlar atak 33.700 diyebiliriz. Defans 25K, fizik 19K. Çalım, şut ve pası gayet iyi. 11K, 10K civarlarında görüyorsunuz. Tek tek söylemeye gerek yok. Defansta ise 11K kayma, 11-12K'ya yakın intercept var. Fizik biraz düşük kalmış. 6.5K hani hızı, 6.700'de power var. Teknik zaten bayağı düşük. Bakalım, burası önemli. 5 veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundursanız 25 takım buff'ı var. Ayrıca özel hareketlerin momenti %18 artıyor. Dolayısıyla şutunun da momenti %18 artar. Yaklaşık burada 570-75 civarı momentle vurursunuz yani. İki kişiyi de uçuruyormuş. Aynı zamanda uzaktan kullanıldığında da moment kaybetmiyor. S verkaçı var. Herhangi birini gerektirmiyor. Short rally 1-2. Hugo Step, S çalımı ve A pası var arkadaşlar. Bond kısmında 2 veya daha fazla non-Japon oyuncu bulundurursanız 5 bondu var. Bir kere maç up'ı kazandığınızda bir kez olmak üzere statları %10 artıyor. Özel hareketinin bloklanmaya karşı bir tanesini koruması var. Ve özel hareket kullandığınızda %20 daha stamina harcıyor. Pardon, %20 daha fazla stamina harcatıyor. Yok ya, pardon. Özel hareket kullandığınızda %20 daha stamina harcıyorsunuz. Ve aynı zamanda maç yapabildiğinizde full power barınız %10 doluyor arkadaşlar. İstediği drill'de gördüğünüz üzere Otto Ligat isimli hocanın drill'i. Ve gelelim asıl üçlüye. Şeye gerek yok Pascal'a. Bakıyoruz, Next Dream oyuncusu Hartland mavi geliyor, forvet. Baktığımız zaman 31K atak statı, bunun 9K'sı çalım, 9600'ü pas, 12.575 şut gayet iyi. Defans kısmında 8K kayma, 8K intercept görüyoruz. Bloğa zaten gerek yok. Fizik kısmında 20K, 7400 çalım ve 7600 power, teknik düşük kalıyor. High ball, low ball normal olduğunu görüyoruz. Dortmund'un gururlu golcüsü diyor.
5 veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı 25. DM, DF Killer kendisi, bunlara karşı statları %20 artıyor. S şutu var. Buster şut herhangi bir efekti yok yalnız. O kötü. S çalım, S verkaçı var. Verkaçta da kimseyi istemiyor. 455 momentte A kayması var arkadaşlar. Burası önemli. 2 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız 5 bond veriyor. Aynı zamanda Attack at the Scene of a Fire var. Nedir? Staminanız azaldıkça özel hareketinizin momenti artıyor arkadaşlar. Gücü artıyor. Full body stand'ın tersi diyebiliriz. Rakibinizin bir özel hareketini blokluyor aynı zamanda, o da güzel. Çalım attığınızda 3 kat ileri gidiyorsunuz ve bir stamina ile bile özel hareket yapabiliyorsunuz. Çok iyi ya. Rakiple birebir kaldığınızda, yani bir özel hareketini engellediğinizde çalımla falan veya verkaçla vardı değil mi? Rahatça geçebilirsiniz. Etkili. Good. İstediği drill neydi? Onu söylemedik mi? Rival drill'i istiyor arkadaşlar. Gelelim Schmidt kardeşlere. Öncelikle akıyoruz. Kevin Schmidt. DM ve DF oynatabiliyorsunuz. Kırmızı geliyor. 1202 stamina ve Dortmund Next Dream oyuncusu olarak 19K, 19.5K atak var. 8K'sı çalım, 8.5K'sı pas. 32.5K defans var. 10K'ya yakın kayma, 11.700 blok, 11K intercept. Fizikte de 18.700. Bunun 7400'ü hız, 5.5'u power, 5700, 5800 civarında teknik arkadaşlar. High ball normal, low ball normal. Bakıyoruz. 5 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız tüm statlar takım buff'ı 25. Aynı zamanda 5 oyuncuya kadar 5 tane non-Japon oyuncunuz varsa takımda %15 statları artıyor arkadaşlar. Pasifi bu. S kayması var. Bunun için Kevin, Eric ikisi birlikte olması gerekiyor. S blok, S pas kesme ve A pası var arkadaşlar. Debuff'lı oyuncu bond kısmında 3 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız 2 bond veriyor. Rakipten 4.5 düşürüyor. Inside Master matchup'ta bilirseniz statları %10 artıyor. Skill Killer yeşil oyunculara karşı statları %5 artıyor. Zaten üstün. Bir de artı 5 koyuyor üstüne. Ve %70 ihtimalle defansif matchup'a girdiğinizde yanınıza hemen Eric geliyor kardeşi. İstediği drill Schneider drill'i tabi Alman olduğu için. Şimdi bir de Eric'e bakalım. Yeşil, DMDF, Next Dream Dortmund oyuncusu, 1202 stamina. Aynı 19K atak kısmında 6900 çalım, 9400 pas var. Burada dribble'da düşük kalmış öbürüne göre. Pası daha yüksek. 32700 defans kısmı, 10K kayma, 11700 blok, 10832'de intercept görüyoruz. Fizikte 18774, 7409'u hız, power 5.5, teknik 5700.
High ball, low ball normal. Bu şekilde görmüş olduk. 5 veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı 25. Bu da aynı şekilde takımımızda 5 tane non-Japon oyuncu varsa statları maksimum %15 artıyor. Aynı S kayması var. Diğer ikizi gerekiyor. Yine S blok, S pas kesme ve A pası var. Aynı skill'ler. Bu da debuff'la aynı. 3 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız 2 bondu var. Rakipten 4.5 düşürüyor aynı koşullarda. Bunda da full body stand var. Attack at the scene of a fire değil de full body stand. Bunda da staminanız yüksek yüksek oldukça özel hareketinizin momenti gücü artıyor biliyorsunuz. Maksimum %10. Birbirinin tam tersi yapmışlar ki ikisini çıkarırsanız birbirini dengelesin diye herhalde. Bu da yeşil olduğu için maviye karşı zaten üstün ama ekstradan %5 statları artıyor. Bu da aynı şekilde defans matchup'a girdiğinizde %70 ihtimalle yanınıza Kevin geliyor arkadaşlar. İstediği drill bu da Schneider drill'i. Bunu da böyle gösterdikten sonra bir de DC Gozza'ya bakalım arkadaşlar. DC Gozza. Hemen Gozza'yı açalım. İtalyan da herhalde. Collection'a girelim. Ve DC Gozza burada bakalım, mavi. Reggio oyuncusu 1230 stamina ile gelmiş. 25.800 atak statı var. 9900'ü 10K'ya yakın çalım. 9800 10K'ya yakın pas var. Şutu 6K. Defans özel 37K arkadaşlar. 12K'sı kayma, 13K'sı blok, 12K'ya yakın 12K diyebiliriz intercept. Fizikte de 25.5K, 8200 hız, 8600 power güç ve 8600 yine teknik. Gerçekten çok kuvvetli gelmiş. High ball'u good, low ball'u normal. Gozza'nın gerçekten kuvvetli. Non-Japon oyunculara 23 veriyor. Fiery Potential var. Bunda da staminanız azaldıkça statlarınız artıyor. Moment değil de özel hareketlerinizin statlarınız artıyor. %20'ye kadar. 465 momentli bir kayması var. Yine S blok, S pas kesme ve A pası var arkadaşlar. Bond kısmında 2 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız 5 bond veriyor. %80 ihtimalle hem auto intercept hem auto block atıyor. Bu çok iyi. Tenacity özelliği var. Şey olduğu için bir stamina ile dahi özel hareket yapıyor diyemedim. Fiery Potential olduğu için. Ve DM ve DF oyunculara karşı bir de üstüne statları %1.5 artıyor. İstediği drill Hyuga. Gerçekten DC Gozza çok iyi gelmiş arkadaşlar.
Sanırım bir de Galvan'ı mı incelemedim ben ya? Arjantin. Arjantin'den Galvan. En son gelen şuydu herhalde. Evet. 1182 stamina ile Rising Sun olarak geliyor. 17K atağı var. 7200 çalım, 7200 pas. 31K defans statları var. 9800 kayma, 11.5'un üzerinde blok, 9700'de intercept var. Fizik kısmı biraz düşük kalmış. Power 6400, teknik 6800, speed zaten düşük. High ball'u good, low ball'u da normal. Galvan'ın baktığımızda yine 5 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurduğunuzda 25 takım buff'ı var. Forward Killer, forvetlere karşı statları %20 artıyor. S pas kesme, S kayma, S blok ve A pas var arkadaşlar. Bond kısmında 2 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız 5 bond veriyor. Attack at the Scene of a Fire var. Ne diyor? Staminanız azaldıkça özel hareketinizin momenti artıyor. Full body stand'ın ters dedik. Maksimum %15. Özel hareketlerinden bir tanesinin bloklanmaya karşı koruması var. %60 daha kısa sürede kendine geliyor üzerinden pas attığınızda ve Inspire Diaz var. Nedir bu? Matchup'ta kazandıktan sonra eğer takım arkadaşınız Diaz özel hareket kullanırsa gücü, momenti %5 artıyor arkadaşlar. İstediği drill Diaz'ın şu drill'i görüyoruz. Galvan da bu şekilde. Evet, oyuncuların analizini yaptık. Videoyu da burada yavaş yavaş bitirelim. 20 dakikayı geçmişiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki video transfer videosu olacak. Elimdeki Dream Pod'dur, o 7 adım transferdir vesaire, SSR'dır, Mixer'dir filan, onları atacağım. Lütfen takipte kalın ve kanalı beğeniyorsanız lütfen ama lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri unutmayın arkadaşlar ki haberiniz olsun. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok ama çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.